Herkese selam, Kriptozon'a hoş geldiniz. Bugün oldukça popüler olan Apecoin'den bahsedeceğiz. Ape Coin nedir, ne işe yarar ve Ape Coin neden yükseliyor? Ape Coin alınır mı, satılır mı? Teknik grafikte beraber incelemeye çalışacağız. Ape Coin bildiğiniz gibi Bored Ape ve Mutant Ape tutan NFT holderlarına dağıtıldı. Web sitelerinde bu NFT'leri tutanlara kaç adet Ape Coin dağıtıldığı, airdrop yapıldığı yazıyor arkadaşlar. Bu NFT'lerin gördüğünüz gibi floor fiyatları oldukça yüksek. Yani bugün bir Bored Ape almak isteseniz minimum 124 Ethereum ödemeniz gerekiyor. Bu ne demek oluyor peki? Öncelikle şunu anlamak lazım. ApeCoin'in arkasında inanılmaz güçlü bir komünite var ve yakın zamanda Yuga Labs'ın yayınlamış olduğu trailer'da Apecoin ile ilgili çok büyük haberlerin Nisan ayında geleceği açıklandı. Peki bu ne anlama geliyor? Bu arada yayınladıkları trailer oldukça kaliteli ve güzel. Ben bu videoda bu trailer'ı açmayacağım telif hakkı sebebiyle. Ancak sizler gidip Twitter adreslerinden bu trailer'ı izleyebilirsiniz. Ben videonun açıklama kısmına bırakacağım. Yayınlanan bu trailer'la beraber bir sonraki adımın Play to Earn oyunu ve Metaverse arazilerinin Apecoin'le satılacağı konuşuluyor. Bu kadar güçlü bir komünitenin arkasında böyle bir Metaverse evreni kurmak ve buradaki arazileri Apecoin'le satmak, ApeCoin'in fiyatını sizin de tahmin edebileceğiniz üzere oldukça yukarı yönlü fiyatlamaya başladı. Bakın ApeCoin'in toplam market hacmi 4 milyar dolara ulaştı ve son 24 saatte 2 milyar dolar market hacmi yakaladı proje. Yani bu ne demek oluyor? Şu an Apecoin yaklaşan bu proje sebebiyle oldukça hype'lı. ApeCoin'in şu an dolaşımdaki arzı 284 milyon aşağı yukarı arkadaşlar ve toplam maksimum arzı 1 milyar adet. Peki ApeCoin'e buradan yatırım yapılır mı derseniz teknik grafiğini de inceleyeceğiz ancak Apecoin şu an tamamen haber odaklı ilerliyor ve bildiğiniz gibi kripto piyasasında haber ne kadar büyükse yükseliş de o kadar güçlü oluyor. Bakın son 3 günde günlük grafiğe geldiğimde ApeCoin'in yaptığı hareket yaklaşık olarak en dipten aldığınızı varsayarsak %50 civarında. Bugün bir düzeltme yapıyor aşağı yönlü ve bence bu kısımlardan bir miktar parçalı alım yapılabilirdi. Ancak destek dirençlere şimdi tekrar bakacağız. Ama şöyle bir tehlike de ben görüyorum ApeCoin'de. Haber gerçekleştiğinde, haber yayınlandığında, yani ApeCoin'le Metaverse'te yapılan projede arazi satışlarının yapılacağı açıklandığında fiyat bir anda daha da yükselebilir ya da haber gerçekleştiği için ve piyasalar bu haberi daha önce fiyatladığı için düşüş başlayabilir. O nedenle şu an oldukça riskli bir yatırım ApeCoin almak. Ancak ben gerçekten ApeCoin'i kaçırmak istemiyorum ve bu coin'in çok daha ileri seviyelere geleceğini düşünüyorum derseniz parçalı şekilde almanızı ben tavsiye ederim.
Benim çizdiğim teknik grafikte destek ve dirençler mevcut ancak coin oldukça yakın bir dönemde çıktığı için ben Binance borsasından takip ediyorum şu anda ApeCoin'in fiyatını. Binance'da listelendiği tarih 17 Mart arkadaşlar ve yani yaklaşık bir aydan birkaç gün fazla geçmiş. O nedenle teknik grafikte destek ve direnç analizi yapmak, göstergelere bakmak çok da mantıklı değil. Ancak olabildiğince grafik daha olgunlaşmadan çizdiğim destek ve dirençlerde ilk destek 14.37 civarları ve bugün bu noktadan bir tepki aldı. Neden peki parçalı alım yapmanızı tavsiye ediyorum? Çünkü dediğim gibi çok sert hareket edebiliyor ve bir anda yükselip bir anda tekrar aşağı yönlü devam edebiliyor coin'in fiyatı. Bu nedenle ApeCoin almak isterseniz öncelikle haber odaklı ilerlemenizde kesinlikle ama kesinlikle fayda var. Çünkü bildiğiniz gibi şöyle bir söz var piyasalarda: beklenti alınır, gerçekler satılır. Yani bu haber gerçekleştiğinde belki de fiyat aşağı doğru gidebilir. O nedenle dikkatli olmakta fayda var. ApeCoin bir anda 3 günde %50 yükseldi diye bütün paranızı tek seferde giriş yaparak riske atmamanızı tavsiye ederim. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. ApeCoin hakkında herhangi bir yorumunuz varsa lütfen videonun yorumlar kısmına belirtin. Ayrıca kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.